Keyifli Sofram Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir sütlü tatlı tarifim var. Çikolata soslu tavuk göğsü. Çikolata sosunu hazır kullanacağım. Tavuk göğsü için malzemelerimiz bir litre süt, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir paket vanilya. yüz yirmi beş gram tereyağını tencereye alıyorum. Erimeye başlasın. Eridikten sonra unu ilave edip kavuracağım. Yağım tamamen eridi. Şimdi bir su bardağı unu ilave ediyorum. Yağ ile unu iyice kavuracağım. Unu kokusu çıkana kadar sarartmadan iyice kavuracağız. Böyle helva kıvamında olacak. Yavaş yavaş sütü ilave edeceğim. Bu aşamada hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor topaklanmaması için. Helva kıvamını aldı. Güzelce kavruldu. Muhallebi kıvamını alana kadar pişireceğim. Hızlı olmak gerekiyor bu aşamada. Böyle iyice karıştıralım. Şimdi şekeri ilave edeceğim. Bunu da iyice karıştıracağım. Aslında çok eski bir tatlı. Şimdilerde çok moda. Üzerine pudra şekeri veya kakao serperek veya Hindistan cevizi serperek de yapabilirsiniz. Çikolata sosu yapmanız şart değil. Gerçekten oldukça böyle uzayan güzel bir tatlı oluyor. Servis olarak küçük borcamı tercih ediyorum. Onu biraz ıslattım. Dibini tutturmadan güzelce karıştırarak pişirdim. Muhallebim pişti. Kaynamaya başladı. Şimdi ocağın altını kapatıp iki dakika mikserle çırpacağım. Tamamen pürüzsüz bir hale alması için. Tavuk göğsünün muhallebisini pişirdim. Vanilyayı ilave ediyorum ve böyle üç dakika kadar mikserle çırpacağım. üç dört dakika kadar mikserle çırptım. Borcamı da ıslattım. Aslında bunu kaşıkla alacağım ama hani dilimlemek isterseniz borcamıma döküyorum. Çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. Çikolata sosunu üzerindeki tarife göre de hazırlayabilirsiniz. Bizim tarifimizde şimdi iki buçuk su bardağı sütümüz var ve bir paket çikolata sosu. Evet, dibini tutturmamak için hızlıca karıştırıp fokurdayana kadar pişireceğim. Çikolata sosumuz da kaynamaya başladı. İlk sıcağında atıp ocaktan alıyorum. Kapattım şu anda altını. Yalancı tavuk göğsünü üzerine dökeceğim. Üzerine düzlüyorum. Buzdolabında soğutup buz gibi olduktan sonra yaz akşamlarında çok güzel bir tatlı. Dilerseniz kakao, dilerseniz fındık, antep fıstığı, Hindistan cevizi, evde ne varsa dilediğiniz malzemeyle de üzerini süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdi ben bunu dolaba atacağım. Bir iki saat dolapta dinlendireceğim iyice soğuması için.
Çikolata soslu tavuk göğsü tatlımız servise hazır. Birazcık soğutacağım. Sonra servise alacağım. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.